Evet, gördüğünüz gibi kolon kalıplarımız söküldü. Betonlarımız kaymak gibi çıktı. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde şöyle elimize gelen bir yer yok. Perdelerimizde elhamdülillah hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi 15 gün bekleteceğiz döşememizi. Döşeme kalıbımızı sökmedik, dayamalarımızı sökmedik. Sadece kolonlarımızı söktük. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir atma, kalıptan çıkma, dayamadan çıkma bir problem yok. Elhamdülillah. Arkadaşlar bu şekilde. Hoşça kalın.